Kasım'da çöken binanın enkazı altında kalanlardan biri de Şemsettin Bozdemir'di. İlk anda kendi imkanlarıyla çıkmayı başardı. Ardından ilk iki arkadaşını da enkazdan kurtardı. Şemsettin Bozdemir yaşadığı dehşet anları anlattı.
Bak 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 bak, gördün mü? Yıkılış. Dur dur.
Camların patladığını bir anda ona şahit oldum. Duvarın dibine kaçtığımda işte tabliye çöktü, ters tavanlar döküldü. Kendi mücadelemizle çıkmaya çalıştık. Arkada duvarda bir açılan yerde kendimizi işte dışarıya attık.
Malatya'da geçen salı günü çöken iki katlı bina enkazında can pazarı yaşandı. Enkazdan kurtulan 13 kişiden biri de Şemsettin Bozdemir'di. Olay sırasında binanın üst katındaki kahvehaneye geleli daha 10 dakika olmuştu. Enkazdan kendi çabasıyla kurtuldu. İki arkadaşına da yardım eli uzattı.
Ben çıktıktan sonra onlar bana seslendiler. Benim de elimde tut, benim de elimde tut. Ben de onların da elinde tuttum. Onları da yukarıya çıkarttım. Yani çok şükür, çok şükür bir sıkıntı olmadı.
Binanın yıkılmasına neden olduğu iddiasıyla iş yerinde tadilat yaptıran lokanta işletmecisi Hikmet D. tutuklanmıştı. Ölümden dönen Şemsettin Bozdemir daha önce Hikmet D'yi uyardıklarını söyledi.
Dikkat et Hikmet falan, burası eski bina falan şu bu dedik. O da abi ben gerekeni yaptım. Hatta demirlerle falan güçlendirdiğini gösterdi bize. Yani bilmiyoruz ne yaptı, nasıl etti. Tabii o işin resmi yönünde haberimiz yoktur.
Çöken bina ile ilgili soruşturma sürüyor. Hazırlanacak bilirkişi raporu binanın neden çöktüğüne ışık tutacak.